Ne yapıyorsun oğlum sen adama? Ayıp değil mi?
<laughs> İttiriyor beni. <laughs> Abi benim çaldığım şey çok komik.
Adem bas tuşa hemen koş. Bas tuşa koş.
Ne?
Adem. Bas tuşa gönder hepimize, sen de gel.
Bir dakika. Diğer tuş çıkmadı.
Ha, ha şeyi mi değiştireceğim?
Yo var orada yeşil kırmızı tuş görüyorum ben.
Lan.
Aha.
Neredeyiz Baboli? Kanka ışık lazım bana. Ben burada şeydeyim ya. Ben... Alo, sesim geliyor mu? Beni duyan var mı? Beni duyan var mı?
Gel.
Alo.
Duyuyorum duyuyorum.
Ya ne oluyor?
Burada ben beni parkurlayın. Şey tarafından şeyi göremiyorum. Nereye yapmam gerektiğini göremiyorum.
Burası hala.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Benim benim kanka benim parkur bak buraya geçiş yok. Nereye atlayacağımı göremiyorum. Ha oraya.
İlk iş main entrance bulmak.
Buraya buraya buraya.
Dikkat et ölme lan.
Kanka deneyeceğim ben çünkü buraya çok göremiyorum.
İlk iş main entrance bulmak.
Ah siktir bayıldım.
Hmm.
Ben dışarıya bırakacağım da beni.
Ne oldu lan?
Turret var, turret var, turret, turret, turret.
Ne oldu?
Ege bayıldı kanka. Nerede turret var?
Biliyor muyuz? Biliyor muyuz?
Burada turret var.
Hello. Niye? Hani
Ya salak salak iş yapıyor ya.
Allah.
Korktum ha.
Alo?
Alo?
Kaan neredesin?
Abi karanlık bir yerdeyim.
Ha. Onu nasıl bulacağız?
O Enes şunları alsana, item var bir sürü yerde. Enes bomboş geçmez kesmesene.
Harbi lan nerede o?
Sen yerde ring var, al şunları.
Her yer kilitli ya.
Oğlum bizim bir yerden çıkmamız lazım.
İyi.
Bunu iyi dedim de.
Öldü lan. Biri öldü. Anara dedi öldü.
Yo yo.
Ölmedim ölmedim buradayım. Tarıt var abi, nasıl geçeceğiz oraya ya? Canım çok az.
Abi bir dakika. Bir tane bir tane kilitli kapı var.
Nerede?
Nerede o ya?
Tarıt nerede? Benim çıkmam lazım.
Burada item var.
Benim ellerim
Alabilecek varsa.
Suat Hoca nerede?
dolu.
Ben alırım abi.
Item var orada. Burada.
Ha, şu maskeyi alsana.
Benim çıkmam lazım. Benim ellerim dolu.
Al iki ele geç sonra.
Aynen. Bu arada böyle olunca temiz temiz orası boş gel.
Ha, okey.
Kaan bizim çıkışa anlamamız lazım şu anda işte. Nereden bulacağız ama.
Şimdi bir yerde tarıt var. Oraya geçilmiyor abi.
Hı hı.
Canım çok az.
O zaman şey yapacağız. Geldiğimiz submarine'den sola döneceğiz. Gitmediğimiz tarafa. Bir oraya gitmedik.
Şey.
Abi tarıt neredeydi ya?
Adem mi lan bu? Yok Kaan'mış.
Ağzına sıçayım öleceğim.
Ölme ölme. Allah.
Tamam. Öyle yaparım.
Kaan.
Tamam. Tamamdır.
Oğlum.
Efendim efendim.
Sesin gelmiyor.
Geliyor mu şimdi? Alo.
Geliyor şimdi. Şunları alsana. Burak'ın itemları. Alabiliyorsun. Tarıt var tam karşına, dikkat.
Sadece bir tane boş yerim var.
Hı. Abi biz buradan devam edeceğiz. Gel istiyorsan.
Ee, bende anahtar yok. Sende var mı?
Yok. Ay. Şuradan devam edelim.
Anahtar bulalım bence. Oradan bir yere gitmiyor.
Ha. Bakıyorum da zor gibi. Yani şu anda gitmediğimiz bir şey var.
İki falan.
Bizim submarine var. Submarine'in sol tarafına gitmedik. Oradan belki çıkışa gidebiliriz. Ben de full item'ım.
Okey.
Çıkmamız lazım bizim şu anda.
Gidelim, gidelim o zaman.
Ve kötü olur. Buralarda bir yerde turret var bu arada. Aynen. Mesela bu. İki turret arka arkaya. Perfect amına.
S- Sağa gidiş var mı? Yok. Ne yapacağız?
Ya dümdüz gidip sola gideceğiz. Solda boşluk vardı galiba.
Göremedim. Beklesene.
Göremedim ben.
Bakacağım bir daha.
Aha.
Yok, solda boşluk yok.
Yok mu? O zaman geri dön. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Oraya gitmemiz lazım işte.
Kimse kaldı mı? Kimse kaldı mı? Kimse kaldı mı?
Var var, üç kişiyiz. Allah. Oğlum ne yaptın sen?
Biri ölmüş burada.
Öleceğiz ya.
Gel.
Ya maskeyi taktı salan biri.
Neredesin? Neredesiniz alo?
Biliyorum. Ey.
Kaan dümdüz oldu orası.
Yok kanka ben
Kaan dümdüz
Kaan mayına
Sağlık Hoca beni
oldu.
bastı.
duyuyor musun? Sağlık hocam.
Lan aa, kaç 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 kaç.
Oh, oh.
Az siktir. Az siktir.
Evet hocam. Güzel oldu.
Kanka siz şaka mısınız?
Harika oldu.
Kim bastı oğlum maskeyi?
Kimse basmadı. Spawn oluyorlar kanka.
Kimse basmadı abi. Maskeli adam spawn oldu. Kaan'ı yedi. Sonra Kaan Sadık'ı yedi. Sonra Sadık da seni yedi.
Ha, bir anda biraz Sadık hocamın sesi kesildi.
Abi benim tamam mı?
Bir de bulamadım ben çıkışı kanka.
Teleportlandığım yer hakkında biraz konuşalım.
Benim de abi yani.
Evet biraz bahtsızlık olmuş o.
Kanka yani ölüm yüzde yüz garanti. altı yüz yirmi iki kaybettik. Öldü kanka.
Bir şey olmaz.
Orta kaç?
Gönder.
Sıfır.
Bir şey diyeyim mi? Toplarız aga bu sefer. Ama rastgele T
Ha, o buraya çıkarken yapmış. Öyle kaldı.
P'lenmeyelim.
Musunuz? İki main entrance, iki yangın merdiveni geçti. Ne diyorsunuz beyler?
Tamam öyle yapalım. Gel adam.
Tamam
Öyle yapalım öyle yapalım. Ben
Gidelim abi.
ben random teleportlanıyorum Kaan'la.
sonra döneyim.
Hayır Kaan'la ben gideyim. Kaan'la ben gideyim.
Aynen siz, siz gitsenize bir abi.
Okey abi.
Siz beraber
Kaan
Ben Sadık hocama gittim.
gidin.
bassana tuşa bas tuşa. O değil o değil.
Hangisi?
Şu yanda bak aşağıda kanka ya.
Abi daha tuşa basamıyorlar ya.
Tamam çık kanka çık sen çık.
Öyle bir dalga. Ya.
Lan üç değil iki kişi.
Alo. Ege duyuyorum.
Gene yansıma çekilmiş.
Yaklaş bana yaklaş.
Ah, öldün mü? Öldün mü?
Gel gel.
Tamam ikimiz karşı karşıyayız şu an.
Vallahi kaç yere geçtik. Şakaya gibi. Hayır.
Alo.
Şurada
Alo.
Alo Kaan.
Bracken var.
Alo.
Bracken var burada.
Öyle mi?
Re- reaktörün buradayım.
Ha.
Bracken var burada.
Tamam. Ka- sen random teleportla mı geldin?
Evet, randomla geldim. Nerede?
Okey. Arkada gel ben seni götüreyim. Biz de oraya doğru gidelim Enes.
Dört eşyam var. Bre Bracken'ın dibinde doğdum kanka.
Gelin abi. Tamam gel.
Beni götür abi. Aha. Silah dolduruyordu asker.
Buradan değil galiba.
Dikkat et Bracken ha. Direkt kafa atma.
Şey.
Aha, aha Bracken.
Hı.
Tamam sakin devam.
Buradan da değil abi ya.
Sağda Bracken vardı.
Bulamadım ya.
Ha, beni kovalıyor ya. Salmıyor beni. Neredesin sen?
Buradayım buradayım gel.
Geldim.
Ben de unuttum yere. Karıştırdım yani.
Allah Allah.
Arkadan yürüme sesi geliyor. Dikkat etsene ya.
Biliyorum biliyorum, tamam problem yok.
Buralara yakın.
Öyle mi? Neresi? Neresi?
Aa, Enes'in kafayı aldı.
Jester diye bir şey var. Burada bir şey var.
Esther mi var?
Jester var.
Allah.
Aha kanka çıkışı bulman lazım.
Tamam. Tamam, biz buradan mı gelmiştik az önce? Buradan mı girmiştik?
Galiba.
Lan sola gidelim.
Aha kanka kutu müzik çalıyor.
As abi abi hayır. Tamam gel.
Kanka buradan gidelim artık. Ne yapalım? Neredesin?
Buradayım gel.
Geldim. Tam burada Bracken vardı. Burada burada ben doğdum. Burada ben doğdum. Çabuk.
Öyle mi?
Evet burada ben doğdum.
Ben nane yedik o zaman, ben sana bir şey diyeyim mi? Unuttum o zaman yolu.
Buradan gitsek. Burası kapalı.
Üstte. Gel.
Buradan gitsek.
Kapalı mı? Burası da kapalı.
Burası da kapalı. Her türlü bura. Asker de var.
Aa asker de burada. Kaç.
Buradan öldürebiliyor mu ki? Ama her türlü öldük kanka.
Abi biz buradan devam o zaman.
Her türlü öldük biz.
Ha. Gel gel buradan devam. Burası devam ediyor.
Kanka orası ama benim geldiğim doğduğum yer.
Tamam burası devam etmiyor mu? Şurası.
Ya bilmiyorum hiç gitmedim de burada Bracken vardı işte.
Tamam gel gidelim. Deneyelim şansımızı.
Aha ölüyoruz kanka.
Aha.
Abi hani bir şey yapmıyorduk ama.
Aa Sadık hocam.
Hay ananı.
Oğlum burası bir seed kanka.
Ya S- Sadık hocam yolu bulsam
Ege Ege'ye baksana.
Evet ölmüşüz.
var ya.
<laughs> Ölmüşüz galiba.
Sabah
Aa neye öldün?
Ha ben nasıl öldüm biliyor musun?
olduğunda
Sen Bracken'ın yanında doğdun ya.
Evet.
seni bulurum yanında.
Ben de sana yakın doğmuştum gerizekalı. Sen Bracken'ı triggerlamışsın en ucuna kadar.
Tamam da
Bracken'a tek bakmamla de delilendi, bana saldırdı.
Yokluğun bir zehir gibi
ama yani ben hemen döndüm. Bilmiyorum.
dolaşıyor.
Aha.
Ha.
<laughs>
<laughs> Oğlum buna söyleyin gitsin gemiye, gitsin gemiye.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Aa Burak ne yap?
Nasıl yazacağız?
Oğlum.
Hayır hayır şey o da oy verin oy verin oy verin oy verin oy verin.
Sektöre hoş geldin.
Oy verin oy verin direkt evet.
Sağ tık basılı tutun.
Basılı tutun sağ tıka.
Çabuk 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 adam gitmeden çabuk içeri girerse direkt ölebilir.
Ne oldu lan?
Lan sağ tığa basılı tut, Naruto burada değil.
Gidiyorum.
Kanka benim ölüm neydi öyle? Adem sen nasıl öldün?
Özelden yazdım. Kanka.
Kanka artık sağ basılı
Ben Kaan yüzünden öldüm kanka. Bracken'ı triggerlamış arkamı bir döndüm.
Zıplayamıyorum. Çok iyi.
Oğlum Adem sen ba- benim yüzümden diyor da ben direkt dibinde doğdum kanka. Girdiğim gibi ne yapayım yani?
Tamam işte kanka. Ben de arkamı döndüm.
Ra- Random doğdum.
Ben de doğduğum gibi arkamı döndüm kanka. Bak bir merdivenden yukarı çıktım. Aşağı indim. Ondan sonra senin o ben doğduğum yer burası dediğin yer var ya.
Aha.
Ben de onun biraz ilerisindeyim. Arkamı döndüm. Kanka hiçbir şey yapmadım. Sadece Bracken'la bir kere göz göze geldim.
Allah'ın bahtsızları size.
Delirdi kanka Bracken.
Oğlum benim doğduğum yeri gördü, anladınız mı siz?
Evet. Ege kanka kilitli bir kapının arkasında kaldı biliyor musun Kaan?
Evet, başka hiçbir yere
Karşı karşıyayız,
Hey.
gidemiyorum.
gelemiyor.
Oğlum hiçbiriniz maske değil değil mi lan? Kim bu da Polat Alemdar.
<laughs> Tutuklandım amına koyayım.
Gel hocam sen.
<laughs> Ege, senin diğer tarafında boş muydu? Öyle mal mal durmak zorunda mı kaldın?
Oho herkes burada mı?
Evet, diğer tarafta da hiçbir şey yok.
Bir dakika biri daha var orada.
Diğer tarafta da bir kapı var. Şeyden açılıyor işte.
Kaan var.
Ee, base'den açılıyor.
Onu da alalım abi hemen.
Şeyden, gemiden.
Bre.
Gemiden bir açtılar kanka. Bir gittim üstüme bir şey koşuyor.
<laughs> Evet gördüm.
Sizi bir şuraya şöyle ha şöyle. Sizi de onaylatalım abi şuraya. Seni de bir de niye alamıyorum? Alamıyorum.
İyi, verimli bir gündü ya bugün.
<laughs> Evet evet.
Bayağı verimliydi ya.
Kaan yine istemsizce beni öldürtüyor. Gerçek Company klasiği.
Ödeştik abi.
Seni iyi.
Ben seni niye öldürtmüşüm kardeşim ya?
İstemsizce şey yapmıştı ya, ben
Ben senin
Tek başımıza
Quillet'le karşı karşıya.
bir sarhoşum.
kaldık bu yolun sonunda.
Abi ya.
Sen yanımda olmayınca gayesizim, bomboşum.
Hadi indir. Let's go.
İndiriyoruz abi hemen.
Sen daha zor gelir
No wait. No need to wait. Let's go.
Ben son gün sandım bunu ya.
bir yara var içimde. Alo.
Boncuklar.
Aa. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
<laughs> Geldi geldi. Beklesene beni. Heh.
Selamun aleyküm babali.
Aha Fire Exit buradaymış hemen.
Ne var ne yok.
Güzel.
Gelsene gel gel.
Hocam Fire Exit nerede? Şurada hocam.
Alo gelsenize bir alo alo. Gel gel Ege.
Geliyorum.
Gel gel.
Geliyorum.
Aa burada mağara girişi var. Burayı gören oldu mu?
Biz içindeyiz.
Aha bir ge- şey yok, gemi diyordum. Motor var.
Gel gel. Diğer diğer girişten buradan gel, buradan buradan.
Oğlum oradan geldik zaten. Bura bura.
Hayır buradan buradan gelmedik, buradan geldik, buradan geldik, buradan geldik.
Hayır hayır gel.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Tam bak buradan geldik. Kaan dedi buradan gideceğiz, gel.
Neredesin?
Bak buradayım.
Ben şunu götürüyorum abi ya.
Yo buradaymış. Gel gel.
Tamam.
Bu bir girmediğimiz bir yer var ya.
Dur bekle. Eşyaları bırakıyorum.
Tamam bırak. Girmediğimiz bir yer var.
Ha, daha gel gel bura.
Bak böyle. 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 O kaç. Neredesin?
Bilmiyorum. Aha gel kapı buldum gel gel. Sesi, sesime gel sesime gel.
Dur dur ben dışarıdayım. Neredesin? Alo. Geliyorum.
Çabuk gel asker geliyor.
Geliyorum.
Gelecek.
Staminam, staminam. Ha.
Ha tamam.
Itemlarını, itemlarını aldım ben.
Aldın mı? Ha iyi güzel.
Hepsini aldım, hepsini.
E yürüyor bu. Oh, geldi geldi kaç. Aa buradan gidiş yok da. Nerede asker?
Neredesin?
Az önce girdiğini buradayım bak.
Burada burada şey orada.
Nerede şey?
Durdu bir. Bir yerde durdu. Aa durdu, o gördüm.
Kaç kaç.
Dur dur dur. Gel.
E nasıl gideceğiz asansörün oraya?
Aa orada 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 dur dur dur. Dur dur hiç bakma.
Tamam bizi görmedi bizi görmedi tamam.
Beyler, beyler, beyler.
Karşıya karşı buraya buraya buraya.
Beyler, beyler.
Geliyor.
Arkadaşlar.
Çık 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 gel gel gel.
Kurşun, kur, kurşun asker var.
Gel kom. Evet kurşun asker. Gel gel.
Bur gidiş buradan değilmiş.
Kaan dede. Aa, lan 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 kapı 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 kapı.
Siktir koş.
Allah.
Kaç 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 kaç.
İyi misiniz? Alo.
Kaan gel gel gel. Mağaradan gel. Aa, aa şey kapı kapı kapı. O başka bir şey daha var. Başka bir şey daha var. Başka bir şey daha var. Aa, kutu var. Kutu var. Kutu var. Kutu var.
Eee.
Oo. Hey. Bırakın doğmuş. Beni çeksenize gemidekiler. Aha. Fire exit main entrance aynı yerde. Ama iki tarafa da uzağım şu an. Nereden gitsem sıkıntı. Burası değil. Hayır, hayır yapma. Yapma. Bir sen eksiksin. Beni çekin gemidekiler. Beni duyuyor musunuz? Beni çekin. Çabuk. Sudan gidiliyor mu ki? Ha, ölmüşüz ki zaten.
He?
Parma Charlie arından yatmışız.
Neyden?
Herkes öldü mü? Ay.
Parma Charlie arı.
Kaan kanka.
Gereksiz boş.
Sen beni duydun mu en son?
Kanka ben dedim sana.
Yok, duymadım.
Ben asansöre Flowerman'le bindim.
Oğlum siz beni gördünüz mü? Ben ben hay <laughs> Hayır beyler.
Oha. Oha kanka.
Beyler ben hayvanın içine inverse teleport attım.
Vallahi.
Aha.
En az on beş item görmüşümdür. En az. Kanka en az.
Oha.
Ama ne alabiliyorum? Ve içeride bir tane pompalı adam var. İki tane de thumper.
Oha. Ben hiç Thumper'ları duymadım ha.
O mu müzik?
Beyler o bir dakika beyler.
Müzik kutulu piç ne kanka? Ne yapıyoruz onu?
Zaten öleceğiz şimdi.
Kanka o direkt oyunu bitiriyor.
Şarkı, sö- şarkı söyleyerek ölelim hadi. Çal abi Burak.
<laughs> Ama şimdi ölmeyeceğiz. Kompanyaya inip gelince öleceğiz.
Tamam o zaman kompanyaya gidelim.
Aklımda bir fikir var beyler. Beyler aklımda bir fikir var.
Ne?
Kumar.
Aa.
Kumar oynayacak şey yok ki.
Eşya yok ya.
Cesetlerimiz var.
E nasıl öldüreceğiz ki birbirimizi? Shovel yok.
Aşağı atlayarak
Nasıl ya? Nerede atlayacağız ki? Yükseklik var mı öyle?
buluruz kanka.
Var oğlum şey köşede.
Flashlight para etmiyor mu ya?
Beyler aşağı atlayıp ölün.
Ölmedim.
Aa, ölemedim.
Oğlum ölmedim.
Shovel lazım. Kendinizi öldür.
Naruto. <laughs> Naruto öldür kendini. Helal oğlum.
Kaç para ediyor bu piç?
beş lira.
Abi bir slot. Yok iki.
Güzel.
Hayır.
Güzel.
<laughs> Ne güzel. Son spin. Güzel.
Güzel.
Ne yapıyor kanka bu adam? Oh! Oh!
Enes, şey Enes demişim.
Sus lan gerizekalı, sen oyunu nereden bilirsin?
Ama bu trolldü, bu trolldü, bu troll sıfır, sıfıra gelecek, sıfıra gelecek.
Değil değil değil. Artı beş yüz.
Güzel, çok iyi. beş kar, beş kar, beş kar.
Çok iyi, çok iyi.
Hemen hemen o beşi blackjack şeyde slotta. Seri blackjack, seri blackjack. Çok seri blackjack.
Öyle mi diyorsun?
Burayı çok derin analizle oynayacağız bir dakika.
on bir.
Double, double up mı amına koyayım?
Kanka.
<laughs> Vur şuna.
<laughs>
On beş. Kasada dört var. Kasa on açsa biter, kasa patlar bence.
Kasa pat.
Kasa patlar.
Kasa patlar.
Kasa patlar bak. Bizde de on yok, adamda da on yok, Davut'ta da on yok. on açar. on dört. Evet, bir tane daha on vur. Bir tane daha on vur. Bir tane daha vur.
Patladı.
Şimdi şey çark çark çark.
Hadi.
Bakayım.
Ah, ah.
Hayır.
beş. Hayır.
Artı beş yüz.
Lan yaptım.
Kazandık mı?
Evet.
O zaman bir dakika. Sadık Sadık. Ver, verdim müziği.
Hı.
Almıyor.
Ya.
Hah, alıyor. Beyler. Ver bizi ver.
Let's fucking go amına koyayım.
Gel gel your face. Siteyi siktik beş liradan üç bin üç yüz altmış lira kapat lan oyunu. Tamam. <laughs> Kim aşağıda kaldı lan? Biri kaldı.
Ya Naruto öldü ya.
Bak burada.
Hayır altı kişi toplamda.
Burak nerede?
Aa, Burak, Burak hocam kaldı.
Burak kim?
Tam T P'li T P'li.
Oyundan çıkmış olabilir. Aa.
Güzel güzel.
Oh, ben dünyadan aşağı düştüm de.
Allah bin üç yüz kırk dört.
Oğlum benim ceset ne para ediyor?
Oğlum. Oğlum.
Fena kanka, fenasın.
Oğlum. Siteyi fena siktik Diren.
Neyse iki bin beş yüz iyi para.
Güzel harcarsan sonrası için az siktir.
Dur.
<laughs> Bak bak benim gidişe bak.